Merhaba, ben veteriner hekim Onurcan Reyhanoğulları. Ee, bugün Brownie ile beraberiz. Brownie'nin birkaç şikayeti var. Şimdi onu Tuğçe Hanım'dan dinleyeceğiz.
E, merhabalar. E, Brownie'nin e, zehirlenme problemi olduğu şüpheleniliyordu. Biz daha önceden başka bir kliniğe gittik. E, orada da farklı bir problemden zehirlendiği söylendi. Yaklaşık bir dört beş gündür orada tedavi görüyordu. E, fakat durumu daha da kötüleşti çocuğun. E, kusması vardı. Hiçbir şekilde kaka yapmıyor.
Hı hı.
E, dört gündür de çok yoğun bir şekilde tedavi alıyor. E, sabahtan akşama kadar serum aldı. İştahsızlığı var. E, ve hiçbir şekilde de iyileşme göremedik. O yüzden direkt buraya geldik sizlere.
Siz ilk başta e, hangi şikayetleri gördünüz?
E, sadece ilk sefer bir kusması vardı. Onun dışında bir denge problemi gördük.
Hı hı.
Gözleri çok sabit bakıyordu. E, ayakta duramamaya başladı. Fakat kusma devam etmedi. Bir kere kusma oldu sadece. E, direkt de hızlı bir şekilde götürdü.
Peki uygulanan tedaviden sonra nasıl oldu sizce?
E, aslında tedaviden sonra çok daha kötüleşmeye başladı. O yüzden direkt buraya gelmeyi tercih ettik. E, daha detaylı bakılması gerektiğini düşündük çünkü. E, dediğim gibi dört beş gündür yoğun bir şekilde tedavi oluyor ve biz gözle görülür şekilde hiçbir farklılık görmedik yavruda.
Şu an yemek yiyor mu?
E, hiçbir şekilde iştah yok. Orada zorla ağızdan beslemeye çalıştılar. E, ve yaklaşık dört beş gündür de dışkılamasını yapmıyor.
Hı hı. Şimdi Brownie'nin muayenesini bitirdik. Ee, gördüğümüz semptomlar doğrultusunda e, kan verilerine bakacağız. E, röntgenlerini çekeceğiz. Röntgenlerinde ve kan verilerindeki duruma bakıp ona göre ekstra bir tetkik gerekecek mi onlara bakacağız. Şimdi Brownie'nin röntgenlerini çektik. Röntgenlerde gördüklerimizi anlatalım. Birincisi şuraya baktığımızda şöyle farklı renkte bir kontrast görüyorsunuz. Burası tam olarak karaciğerine denk geliyor. Burada kalsifiye alanlar var. Bunların ne olduğunu ve buradaki bu karaciğerin bu lobunu görebilmek için bizim ultrason bakmamız gerekiyor. Daha sonra sindirim sisteminde de dışkı birikimi ve biraz da enterit tablosu var. Ee, bu yüzden de biz bunları şimdi ultrasonda ne nasıl bir durumda olduğunu netleştireceğiz.
Kesin olarak çıkar değil mi ultrasonla da?
Evet, ultrasonda belli olacak.
Hocam hastamızın ismi Brownie, poodle, erkek, iki bin yirmi iki doğumlu. Ee, yaklaşık dört gün önce bir toksikasyon e, söz konusu olmuş. E, amitraz e, yalamış ve daha sonra kusmalar başlamış, nörolojik belirtiler.
Amitrazı ne için kullanmışlar? Pirekene için mi?
Evet hocam.
Uyuz, öyle bir şey mi var?
Uyuz vakası varmış e, etrafta ve o yüzden amitrazla yıkamışlar koruma amaçlı.
Hı. Hı, korumak için mi?
Daha sonra bunu yaladığını düşünmüşler ve e, ardından zaten kusmaları ve nörolojik belirtileri, dengesiz yürüyüşler e, başlamış. Bir veterinere götürmüşler e, ve orada bir tedavi uygulanmış dört gün boyunca. Fakat e, yeterli bir cevap alınamamış. Daha kötüye giden bir tablo vardı. Biz de muayenemizi yaptık, röntgenlerimizi çektik ve kan verilerimizin sonuçları çıktı. Size onları göstereceğim. Buraya baktığımızda hemogramında lökositleri yüksek hocam, nötrofillerle beraber. Ee, daha sonra tiroidimiz çok düşük. Bir hipotiroid söz konusu. Karaciğer değerlerimiz çok yüksek, böbrek değerlerimiz yüksek, C R P'miz yüksek. Röntgende de, çektiğimiz röntgenlerde de karaciğerde şüpheli birkaç alan var. O yüzden ultrason bakmamız gerekiyor.
Peki e, şey amitrazı ne için, yani şöyle nasıl kullanmışlar falan hiçbir bilgin var mı?
Şöyle hocam, e, yıkama amaçlı banyo yaptırmışlar amitrazla.
Ama
Evet, e, suyun içine etken maddesini koymuşlar.
kaç, ne kadar sulandırmışlar?
Tam olarak ne kadar sulandırıldığını bilmiyorum. Yaklaşık e,
Şimdi çok önemli bir bilgi sizinle paylaşacağız. Bazen e, özellikle köpeklerimiz pire, kene veya uyuzdan dolayı amitraz içeren bazı maddelerle e, yıkanma, banyo yapılıyor olabilir. Fakat çok dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü bunun hem sudaki oranı önemlidir, yıkadıktan sonra vücutta durma süresi önemlidir ve aynı zamanda kesinlikle ve kesinlikle hayvan ıslak iken yalattırmamamız gerekiyor. Hayvan dönüp kendisini yalamaması gerekiyor. Seneler evvel bir, yirmi otuz sene evvel bir böyle bir vakamız vardı. Çoktan görmedik doğrusu. Hem böbrek yetmezliği hem ciddi karaciğer hasarı söz konusuydu. Ee, ve e, gerçekten nörolojik belirtiler de gösterebiliyor. Yani merkezi sinir sistemini de etkileyebiliyor. Kasılmalar, titremeler gözükebiliyor. Dolayısıyla bu, bu tür dışarıdan yıkama tarzındaki pire, kene, uyuz için yıkama tarzındaki ilaçları çok çok dikkatli kullanmamız gerekiyor. Bu işi bu işten anlayan, bilen veya veteriner, veteriner hekiminizin gözetimi altında olması gerekiyor. Aksi takdirde bazen bunlar geri dönüşümü olmayan büyük hasarlara yol, yol açabiliyor.
Şimdi senin bu vakanda düşündüğümüz gibi bu bir genel e, toksikasyondur.
Evet hocam.
Bu toksikasyondan dolayı böbreklerimiz etkilenmiş, böbrekler etkilenmiş, karaciğer etkilenmiş.
Karaciğerden.
Karaciğerde de tiroid e, hormonu metabolize olmayınca çok düşük hale gelmiş.
Evet.
Peki biz bir ultrasonla kontrol edelim. Ondan sonra ne yapacağımıza karar verelim.
Tamam hocam.
Tamam. Niçin Blotik kullandınız?
Ee, çok fazla uyuz problemi vardı, kaşıntısı vardı.
Kendisini.
Evet.
Yok, uyuz problemi var mıydı? Nereden biliyorsun uyuz problemi olduğunu?
E, çünkü diğer bizim yetişkinlerde de uyuz gelişti. E, kulaklarda, vücutta çeşitli yaralar oluştu uyuz vakasında.
Ha, anladım, anladım.
E, daha sonra da ilaçlama yapıldı.
Yapıldı. İlaçlamadan sonra sadece bundan mı böyle bir şeyler gelişti diye başka başka köpeklerde de öyle bir şey var mı?
E, olmadı, evet. Diğer çocuklarda olmadı.
Sadece bunda.
Sadece bu çocukta oldu.
Peki neye bağlıyorsun e, sadece bunda olmasını?
E, ya söylediklerine göre aslında ilaçlamadan sonra kendini çok fazla yaladığı söylendi.
Evet. Ne?
Fakat üzerinden yirmi dört saat geçtikten sonra kusma gelişti ve sadece bir defa kusması oldu.
Şimdi ama e, ne peki tamam o, o şunu anlamak istiyorum. Yalan yal, yalıyor olması e, belki organlarda bir toksik problem yaratmış. Ondan e, sonra hayvan kusmaya başlamış. Yani hayvan sadece midesine gidip midesinde e, kusma mevzusundan ziyade ağırlıklı şeydir. E, yani ağırlıklı zaman içerisindeki yarattığı örneğin böbrek üzerine, karaciğer üzerine ve si, e, sinir sistemi üzerine üzerindeki toksikasyonuna bağlı olarak kusmuştur.
Hı hı.
Yani iki tane iki tane şey bilmiyoruz. Bunu, bu halsizliği ondan sonra mı başladı?
Ee, aslında şöyle oldu, e, yirmi dört saat geçiyor, ertesi gün denge problemi başlıyor.
Tamam, şimdi oldu.
E, do- donuk bakışlar başlıyor.
Evet.
Bir defa kusuyor, kusmadan sonra biraz dinlendiriyoruz, sonra yaş mama deniyoruz.
Hı hı.
E, bir paket yaş mamayı çok güzel yiyor. E, mamadan sonra denge problemi daha da artıyor. Ve biz acil olarak en yakın kliniğe götürüyoruz, yedi yirmi dört açık olan bir yere.
Hmm.
E, orada yaklaşık bir dört gün kadar çok yoğun bir tedavi alıyor. E, sabahtan akşama kadar hiç durmadan serum da alıyor. Ve hiçbir şekilde toparlamadığını görüyoruz.
Kaka yaptığını gördün mü?
Hiç görmedik. Yaklaşık dört gündür de orada klinikte hiç kaka yapmadığını söylediler ve elle besliyorlar.
Doktor Onurcan Bey, şimdi mesanesini merak etmiştiniz. Görüyorsunuz idrar var. Hatta e, yerinizde olsam bir şey, e, bir idrarını kontrol ederdim. Şu röntgende gördüğünüz tamamen midedir.
Hı hı.
Sizin gördüğünüz, buradan bakın. Bütünüyle mide, karaciğer alanını dolduran, sizin içinde bir şeyler gördüğünüz ufak tefek.
Ee, şey olabilir mi Mahmut Bey? İ D ile A D ile çok beslemişler orada.
Ondan sonra yok, öyle sorun. Şu karaciğer şeyimiz hala mide geliyor o tarafa doğru. Benim sadece hem mesanenin çok idrar tutuyor olması, bırakmıyor olması, midede fazla miktarda sıvı birikip ve boşalmıyor olması, belki bu bile e, nörolojik olabilir. Evet hocacığım, bu yatacak. Birinci şey e, söylediler mi sana? E, şey, karaciğer değerleri çok yüksek, böbrek değerleri çok yüksek, karaciğer değerleri çok yüksek olduğu için tiroid metabolize olmuyor.
Evet, öyleymiş.
Tiroid metabolize olmadığı zaman da hayvan inanılmaz slow motion, yavaş ee, ve bundan dolayı mı biz önce tiroid yerine koyacağız.
Hı hı.
Ondan sonra e, ve bakacağız e, genel durumu ne hale gelecek. Sadece ondan öne, daha önemlisi neden bağırsaklar, yani bir dışkı çıkışı yok.
Tamam.
Onu izlememiz gerekiyor. Ee, dolayısıyla önümüzdeki yirmi dört saat e, bu evet önemlidir bizim için.
Önemli.
Bunların değerlendirmesi anlamında. Sonra tekrar konuşacağız.
Mahmut Bey, sonsuz güveniyoruz gerçekten. Size biliyorsunuz zaten.
Teşekkür ederim.
Size emanet yani.
Sağ olun. Bakalım.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim. Sağ olun.
Tuğçe Hanım, şimdi karaciğer değerleri yüksekti, böbrek değerleri yüksekti. Aynı şekilde bir de hipotiroidizm vardı. Tiroid seviyesi normal aralıklara geldi. Karaciğer değerleri de düşmeye başladı.
Hı hı.
Böbrek değerleri tamamen normale döndü.
E, genel durumu iyi görünüyor. Artık e, evde siz tedavisine devam edebilirsiniz.
Süper.
O yüzden bugün taburcu olacak.
Tamam.
E, siz evde birkaç tane kullanmanız gereken ilaç var. Onları kullanacaksınız. E, bir de cuma günü ara kontrole gelecek. E, bir bakalım evde nasıldı.
Tamam.
E, bu süreçte siz yemek yemesini takip edeceksiniz. E, bu süreç içerisinde çok su içip çok idrar yapma durumu ne düzeyde, azalıyor mu yoksa yine aynı mı?
Hı hı.
Bunları takip edeceksiniz. Ama şu an gayet iyi görünüyor.
Evet.
E, artık daha sağlıklı.
Gözle görülür fark var.
Evet.
Evet Doktor Nurcan, yine harikalar becermişsiniz. Ne bu çocuğun hali? Geçen hafta hiç böyle değildi. Yerlerde sürünüyordu.
Evet hocam.
Brownie, Brownie, ne haber? Balık kokuyor bari.
<laughs> Yediğim mamadandır hocam.
<laughs> Peki, anlat bakayım durumu şimdi.
Ee, Brownie e, geldiği ilk günü hatırlıyorsunuz, hiç yürüyemiyordu. Genel durumu çok kötüydü.
Hı hı.
Bizim baktığımız testlerde, kan verilerinde, karaciğerde, tiroidde ve e, böbrek değerler, değerlerinde bir anormallik vardı. E, ve biz de tedavimizi ona göre düzenledik. Bugün baktığımızda e, genel durumu da çok iyi. Eski enerjisine kavuştu. E, tiroid seviyesi normale geldi. Böbrek değerleri normale geldi. Şu an gayet iyi görünüyor. E, o yüzden bugün taburcu olabilir. E, evde ağızdan devam edeceğiz tedavisine. E, onun dışında şu an gayet iyi.
Peki, elinize sağlık.
Sizin de hocam.
Bu arada gözün aydın senin de.
Hocam çok teşekkür ederiz gerçekten.
Rica ederim.
Yani gözle görülür şekilde farklılık var.
Sağ ol.
İlk getirdiğimizde gerçekten Brownie ayakta duramıyordu.
Evet.
Şu an yeniden doğmuş gibi.
Evet.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Elinize sağlık.
Şimdi burada hatır, tekrar hatırlatalım. Ee, ister dış parazit olsun, yani pire, kene veya uyuz gibi hastalıkların tedavisinde kullanılacak olan solüsyonlar toksiktir bunlar. Bir, bunların hazırlanmasında köpeğimizin, kedimizin üstüne uygulamadan evvel hazırlanmasında en önemli e, dikkat edilmesi gereken şey bunun oranıdır. Hangi oranda hazırlanması gerekiyor? İkincisi de uyguladıktan sonra üstünde ne kadar tutulması gerekiyor? Üçüncüsü, kesinlikle çok dikkat etmemiz lazım. Bu sürede çocuk dönüp kendisini yalamasın. Bu ciddi bir zehirlenmeye sebep olabilir. Brownie'de olduğu gibi. Brownie'de var olan böyle bir toksikasyon E, amitraz e, etken maddeli toksikasyon hem karaciğerlerini mahvetti, karaciğerde çalışmadığı için tiroidi bozuldu, böbrek verileri bozuldu ve aynı zamanda ciddi bir lökosit yükselmesine sebebiyet verdi. Doktor Onur ve arkadaşlar ciddi iş becermişler. Gerçekten çok tebrik ederim sizi.
Evet.
Ee, Brownie de sana hediye etmişler.
<laughs> Evet, çok teşekkür ederim Onur Hocam. Elinize sağlık.
Geçmiş olsun. Sağ ol.
Peki, mutlu musun?
Çok mutluyum hocam. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Peki, rica ederim. Artık bundan sonra böyle bir şey yapma.
Ay, sadece kontrole geleceğiz bundan sonra size.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Tamam, geçmiş olsun.